Merhaba arkadaşlar, ben Gamze. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Ankara'yı gezeceğiz. Ee, yaklaşık altı yedi sene sonra ilk defa geldim. Şu anda bir kafedeyiz. Yani heyecanlıyım çünkü uzun zaman oldu buraya gelmeyeli. Bakalım bizi, beni bugün gezdirin, tamam mı? Kuzenlerimle birlikteyim, Aliş ve Merve Gül'le.
Biz gezdik.
Onlar gezdi ama ben sonradan dahil olduğum için bakalım. Videoyu izleyip şimdiden beğenmeyi unutmayın. Waffle'larımızı yedik. E, alışveriş yapacağız. Merve Gül gratis'e girmek istedi her zaman olduğu gibi. E, benim de pantolon, birkaç tişört bir şey almam gerekiyor. Hem de size etrafı göstermiş olurum. Bir de alacağım şeyleri konuşuruz. Şimdi gratis'e doğru gideceğiz. Merve, sen Ankara'yı beğeniyor musun? Mesela imkanın olsa burada yaşar mısın?
sekiz sene Kırıkkale'de yaşadım.
Yani buraya yakın bir yer mi Kırıkkale, ben bilmiyorum çünkü.
Kırıkkale eskiden Ankara'nın bir ilçesiydi değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Ya ben seviyorum Ankara'yı. Mesela
Bu arada havalimanı Kırıkkale sınırında. Bilgin olsun.
havalimanı Ankara'ya göre, Ankara'da yaşayanlar bilir. Havalimanı bayağı uzak çünkü. Bir buçuk saat falan yol almanız gerekiyor havalimanına gitmek için.
Biz Etimesgut'tayız. O yüzden.
Biz şu anda Elvankent'teyiz, doğru. Nerede bu, <laughs> nerede bu gratis? Yeter, yeter.
Şurada.
Gördük. Bakalım kaç lira harcayacak. Çok merak ediyorum çünkü ben makyaja doğru düzgün para veren bir insan değilim.
Makyaj almayacağım.
Acıyorum.
Maskeye düştüm bu arada.
Maske alacakmış.
Kağıt maskeler.
Ben de direkt sab- sabunla yüzümü yıkayıp uyuyan bir insanım. Ama işte bakımlı kuzenin hali bir başka. Geldik ve hiç, bakar mısınız, maskem yamulmuş. Hiçbir şey almadım. Hiçbir şey almayacağım. Merve şu an bir buçuk saattir maske bakıyor. Yeter. Yeter Merve, yeter. Ben de ben ne alacağımı düşünüyorum. Dalin falan alırım galiba. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. on bir lira. Çok güzel. Cidden sıkıntıdan artık öleceğim yani. Bekleye bekleye artık. İlah yani çok sinirliyim şu anda Merve. Abi çok gereksiz makyaj malzemeleri var. Nefes alamıyorum. <laughs> Nefes alamıyorum gerçekten. Beklemedeyiz, hala bekliyoruz. Makyaj çantaları çok şık ama burada. Şimdi çıktık Aliş'le biz. Yine Merve Gül'ü bekliyoruz. Merve Gül kendini kaybetti. En son oje ruj falan almıştı. Biz de mal mal bekliyoruz.
Sonunda geliyor arkadaşlar. Bizi bir buçuk saattir bekletti. Ne aldı? Oo, gitti gitti bütün paralar. Defakto'ya giriyoruz. Şu anda Defakto'ya giriyoruz ve ben yine maskemi çıkardım. Nefes alamıyorum. Bir dakika. Şuna bak. Buraları asla kırpmayacağım. Atacağım. Evet. Çok yere girdik ama ben beğenebil, hani beğenebileceğim bir pantolon bulamadım. Çünkü benim boyum uzun olduğu için paça boyu cidden çok önemli benim için. O yüzden bulamadık. Geziyoruz vallahi. Ve ben yine pantolon alamadım hiçbir şekilde. Bakamadım yani, beğenmedim. Şimdi <laughs> Gimsa diye bir e, alışveriş merkezi gibi bir yer var. Herkes zaten Ankara'da, Elvankent'te oturan herkes biliyor. Oraya geçeceğiz. Birkaç parça bir şey alacağız. Bakalım. Şunlara bir bakın ya. Şimdi salak gibi <laughs> merdiven çıkıyoruz. Bu vlog kötü oldu ama bence gayet doğal. Çünkü normal hayatımız. Ay çok tatlı bu arada. Bakar mısınız, bir sürü ayıcık var. Doğal oldu işte, yapacak bir şey yok. Günlük hayatım böyle yani. Ankara'ya geldim ama hiç doğru düzgün gezemedik. Çünkü düğün telaşından ötürü. Diğer videomu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Pencerelerin olduğu bölümdeyiz. Tıp tıp. Ne yapacaksak burada? Kesin bizimkiler bir şey izledi. Aldı yine bir şeyler. Aşağı iniyoruz.
Bu asansörde çok heyecanlanıyorum. <laughs>
Aleyna'yı kaybettik.
Aleyna.
<laughs> Ciddi ciddi yani şu anda telefonunu da açmıyor.
Ya bir şey söyleyeceğim.
Ulaşamıyoruz hiçbir şekilde.
Ben bu Ankara'ya geldiğimde, Kırıkkale'ye geldiğimde beni nedir böyle bir kaybetme huyları ya?
Habire <laughs> kayboluyoruz. Yani Aleyna telefonlarını da açmıyor.
Küçükken babam beni hep pazarda kaybederdi. Benim pazar fobim var mesela.
Aga be. Ben şu anda tam Merve'nin yerine geldik. Çikolatadır, cipstir.
Hayır. Cici bebe.
Hepsi burada. Cici bebe alıyoruz. Evet.
Yani.
Arkadaşlar. <laughs> Kaldıramıyorum. Halam deterjan istemiş. <laughs> Bir... <laughs> Yani hani deterjan aldık. Merve'nin takı tıkası için e, birkaç tane aparat aldık. Öldük cidden.
Merve eşek zaten taşır sırtlanır yani.
Şimdi e, şimdi eve e, tabii misafirler de gelecekmiş. Yemekler falan yapılacak. Yani cümbür cemaat. Bugün hep birlikteyiz.
Mantı yapılacak.
Mantı yapılacakmış. <laughs> Acıktım. Bugün biliyorum çok gezemedim, çok gösteremedim size ama bunu atmak istiyorum. Çünkü sizinle her günümü paylaşmak istiyorum. Araba çarpacak. <laughs> Sizi seviyorum. Merve.
Şöyle. Sırtlanlar gibi. <laughs> Aslanlar gibi.
Ben de arkadaşlar gayet normal bir şekilde ilerliyorum.
on altı kiloluk Aslı'yı taşıyabiliyorsan bunları hala taşırım diye düşünüyorum.
<laughs> Kuzenimin e, Esra ablayı diğer vlogu izleyen bilir.
Bir buçuk yaşında on altı kilo.
<laughs> Kıyamam onun bacakları löp löp et maşallah. Ev göründü.
Ama boyu da uzun.
Ev göründü ama sıra taşıma sırası bende. Hay.
Hey, sırayı Gamze'ye verdim.
Şu skuterı çalıp gidelim mi hadi?
<laughs> Çalsana. <laughs> Elektrikli scooter o. Scooter diyorum ya scooter'a. Şaka gibi.
Ay kilitliymiş bir de. Olmaz. Aa, omzum tutacak arkadaş. Hah.
Kuzenimizi yolda bıraktık.
Evet. O arkadaşına gitti.
Teker teker azalıyoruz.
Bir. Ay.
Ben şimdi herhalde birazdan, şimdi birazdan bütün zaman dilimlerini de kullan.
Net görünüyorum değil mi?
Yani üstündeki yükler görünüyor.
Ya.
Neyse. Ev şurası. En üst kat.
Hadi evi basın basın gelin. Ay. Benim yüz seksen yedi tane kocaman ailem var.
yüz seksen yedi kişilik.
G A F C kızları.
Ay.
Ay. Ah.
Sence Ankara'nın sıcağı mı, Antalya'nın sıcağı mı?
Ya bence Ant- Ankara daha beter. Çünkü burada şey ya çok boğuk bir hava var. Antalya'da en azından
Bence buranın sıcağı, neden biliyor musun? Çünkü terleyebiliyorsun, anladın mı?
öleceğim arkadaş.
Antalya'da yok. Öyle bir şey yok.
Ah.
Vücudun yapış yapış ama terleyemiyorsun nemden.
Ah. Ver bakayım çocuklarımı gireceğiz.
Eve
Halime bakar mısınız ya? İkimiz de öldük. Bu video kesin kalitesi düşük olacak ama atacağım bu videoyu.
Şuna bak. Evdeyiz. Birazdan mantı yapmışlar. Mantı yiyeceğim. Ve aldığımız her şeyi size göstereceğim. Bakalım beğenecek misiniz? Kurt gibi acıktım ve çok yoruldum. O yokuşu nasıl çıktık Merve? O yokuş cidden bayağı yorucuydu.
dokuz kiloyla.
Bakalım dokuz kiloyla gittik yokuş aşağı yokuş yukarı çıktık. Size aldıklarımızı göstereceğim. Ee, Merve'ye de aldık bir tane yüz maskesi, salatalık maskesi. Bir tane aloe vera'nın bir maskesi var da bunu ne kadar verdik Merve? Söyleyelim fiyatlarını da izleyicilerim de alsın.
altı küsür lira verdik hepsine.
Buna altı, hepsi altı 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 altı.
O küsuratları da var.
Çok güzel. Ya bunu bu arada aynen. Bunu normalde de kullanıyorduk.
Onu ben çok seviyorum.
Kendime üç tane oje aldım. Biri Note'un şu rengi. Ben genelde ten rengi tercih ediyorum. Normal olarak ten rengi ve siyah. İzleyenler zaten bilir videolarımı. Şöyle Flormar'dan aldım. Tasarım yapabilir miyim? Teşekkürler. <laughs> Flormar'dan aldık arkadaşlar.
Başka markalar söyle de reklam olmasın.
otuz yedi numara. Bu e, çok güzel parlıyor. Çok güzel. otuz dokuz lira, otuz dokuz lira mı? otuz dokuz numara. Note'un bu da.
Lira, money, para.
Yani bunların tanesi yedi, yedi yedi diye hatırlıyorum.
Üç buçuk.
Hayır aşkım yedi.
Düşmüştü üç buçuk liraya.
Düşmüş mü? Üç buçuktu. Bu Flormar'ınki düşmemişti ama.
Evet.
O yedi lira falan. Sonra Merve gözaltı kapatıcısı mı bu?
Evet.
Merve'nin kendine aldıklarına bakın. Süpersin. Bu hala! Halamlar ses yaptığı için tekrar çekiyorum. Bunu da e, Merve kendine aldı. Superstay'ın gözaltı kapatıcısı mı oluyor bu? Hadi şunu açalım. Hayırlı olsun. Ben açış, açışı ben yaptım. Şöyle bir şey, gözaltı kapatıcısı.
Vallahi doğru bildim.
Güzel bu arada. <laughs> Bu arada cidden yani anlamıyorum makyaj malzemesinden. Kaç lira? kırk lira falan verdi buna. Ben vermem mesela. Şöyle bir ruj aldı ama keşke ben de alsaydım. Şunun rengine bakar mısınız? İnanılmaz güzel. Ay süreyim mi kız?
Anam sürdü, sen sürdün. Ben ne zaman süreceğim acaba? Ruju ben kendime aldım da ondan söylüyorum yani.
Evet bu arada ruj cidden çok güzel. Ne kadar aldım bunu Merve?
on beş.
Ben bunu okuyamam.
Wet n Wild.
<laughs> Wet n Wild.
Sandstone rengi.
Şöyle bir B B krem almış Merve. Kendine çok para harcıyorsun yahu. Benim aldığım toplam yani maske, oje falan otuz lira falan tuttu. Merve kendine <laughs> yemin ederim yüz liraya aşkın şeyler aldı. B B krem aldı kendine. Merve fondöten kullanmıyor. Cildi zaten onun biraz sıkıntılı. L'Oreal Paris'in bir
Sıkıntılı değil. Güzel olması için elimden geleni yapıyorum diye. Şuradaki uçuklarım gittiği zaman cildim çok güzel <laughs> olacak.
uçuk çıktı. Göster kendini.
İki tane uçum çıktı. Düğün stresi.
Düğün size kendi evleniyor ya arkadaşlar, ondan.
Şurada ruj var, ondan gözükmüyor. Kendim evlendiğimden değil. Ev çok eşya.
İğrenç bir renk. Ben bunu beğenmedim ama Merve'ye yakışıyor bu tarz renkler. Şunu çok beğendim.
Bebeğim onu dağıtıyorsun.
Bunu çörebilirim. Bunu çörebilirim.
Çoramazsın onu.
Çörebilirim ama. Ke- Şunun bir tanesi de kendime aldım.
Çormak ne ya?
Şöyle bir şey. Koyuyorsunuz böyle makyaj malzemelerini falan fistan. Ne kadar aldık? Gimsa'dan aldık.
Üç buçuk liraya aldık.
Üç buçuk lira.
Hepsini üç buçuk liraya aldık.
<laughs> Üç buçuk liraya hepsi. Bu arada şunları da göstereyim.
Onları da ben kendim aldım.
Çoklu şeyler var burada.
Birazcık büyük olması lazım bana bugün. <laughs>
Merve'nin çünkü gerçekten çok makyaj malzemesi şeyi vesaire. Benimki mesela bellidir yani, takılarım, her şeyim. Ama Merve cidden alışveriş yapmayı seven de bir kız. Bu video Merve temalı oldu.
Kıyafet değil.
<laughs> Merve'nin para harcama şeklini gördük arkadaşlar bu videoda.
Kendime acıyorum. Çok fazla para harcadım.
Akşam belki siteye ineriz. Belki inmeyiz. Ee, çekerim çekmem yine de.
Siteye inersek bol bol futbol oynayacağım.
Aynen. Futbol oynamayı Merve seviyor. Ben de seviyorum. Ama işte arkadaşlar, siz kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Çiçeklerim, aşklarım, böceklerim. Biz yüz seksen yedi kişilik kocaman bir aileyiz. Evet, belki de herkes şey diyor hani sen YouTuber değilsin daha, hani daha çok az abonem var falan ama arkadaşlar ben sizi ailem olarak görüyorum. Sizi çok seviyorum. Çiçeklerim, böceklerim, aşklarım.
Gamze bir şey söyleyeceğim. Oralar...
Gel babaanne gel.
Gel gel gel.
Gel gel.
Gelememişim.
Gel. <laughs> Gelememişim var. İnşallah duyulmuştur.
Gamze bir şey soracağım. Yukarıda havalar nasıl?
Yukarıda.
Anlamam beş saat sürecek, kapat videoyu.
Evet, anlamadım. <laughs> Arkadaşlar e, video bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Daha çok vlog gelecek. Daha Ankara'dayım, bu gerizekalı nereye gidiyor. Öpüyorum sizi. Bay bay.